Zeynep çok küçükken bu spora başladı. Aynı zamanda benim branşımın beden eğitimi olması ve aynı zamanda da uzun yıllar voleybol oynamam sebebiyle Zeynep'i bu spora yönlendirdik 6 yaşında. Daha sonra aradan uzun yıllar geçti. Antrenmanlara her gün veya haftada 3-4 gün antrenmana götürdük Zeynep'i. Tabii uzun yıllar sonra bunun bu yetenekte olduğunu fark edince tabii belli başlı kulüplerde oynamaya başladı. En son Tepebaşı Voleybol Kulübü'nde voleyboluna devam etti. Daha sonra Beşiktaş kulübümüzde, güzide bir kulübümüz zaten. Zeynep'i bir turnuvada görmüşler, izlemişler. Zeynep'i kendi kulüplerinde oynamaları için bize geldiler. Böyle bir süreç gelişti. Daha sonra da zaten kızımız Beşiktaş'a transfer oldu. Zeynep benim beden eğitimi öğretmeni olmamdan dolayı ve voleybolcu branşımın voleybol olmasından dolayı biraz da bana özendi aslında. Bana özenince de biz de bu yola tabii ki yönlendirdik. İyi ki de yönlendirmişiz.
Şöyle, küçükken babam eski voleybol anılarını ve babamın eski küçüklük, yani voleybol oynarkenki fotoğraflarını falan görüyordum. Babam da anılar anlatınca tabii küçüklükten böyle bir özenti başladı. Sürekli işte ne zaman voleybola başlayacağım, hani ben ne zaman oynayacağım diye diye böyle onları sürekli ısrar ettiğim için onlar da beni sonunda voleybola başlattılar. Eskişehir Tepebaşı'nda oynadığımdan itibaren her sene aralıksız oynadığım yaş grupları küçükler, yıldızlar ve gençlerde Eskişehir şampiyonu olduk. Küçük oynadığım yaşta Türkiye finallerine gittik ve Türkiye 9.sü olduk. Yıldızlar'da da Türkiye finallerine gitme başarısı elde ettik. Bir sonraki genç senemde Beşiktaş'a transfer oldum. Beşiktaş'ta da şu an hala devam ediyorum voleybol oynamaya. Daha öncesinde 3 büyük kulüpten de teklif, yani böyle bir davet almıştım. Fakat Beşiktaş'ın güzide ve temiz bir takım olması benim onu seçmeme çok yardımcı oldu. Şu anda gençlerde final gruplarındayız. Türkiye şampiyonluğu hedefliyoruz tabii ki. Bunun için çalışıyoruz. Kendi kişisel hedeflerimdense voleybolu en üst seviyelerde oynamayı hedefliyorum. Bunun için çalışıyorum. Beşiktaş'a transfer olduktan sonra İstanbul'a yerleştim ve şu an orada yaşıyorum. Beşiktaş'ın kendi lojmanlarında kalıyorum ve orada eğitim, öğretim hayatıma devam ediyorum. Ailemden ayrıyım. Biraz ilk başta alışmak zor oldu.
Fakat şu an alıştım. Aslında biraz daha hani aileden ayrı olmak bana biraz daha özgürlük verdi ve kendi sorumluluklarımı yerine getirmeyi öğrendim. Sorumluluk bilinci sahibi bir insan olduğumu düşünüyorum ailemden ayrı yaşadığım için. Şu anda düzgün bir şekilde sorumluluklarımı yerine getirerek devam ediyorum İstanbul'da yaşantıma.
Zeynep bize geldiğinde çok küçüktü. Salona ilk girdiğinde böyle gerçekten ben voleybolcu olmak istiyorum azmiyle gelmişti. Çok ilginçti. Çok çalıştırmamız gerekiyordu. Küçük geldi ve bu işi yapmak istiyordu. En doğru şekilde çalıştırmamız gerekiyordu. Zeynep özellikle ortaokula gittiği dönemde hafta sonları bizim antrenman saatlerimiz sabah 9'da başlıyor, öğlen 1.30'a kadar salonda oluyordum ben. Zeynep'in evi salona yakın olduğu için neredeyse ortaokul hayatının tamamı boyunca her hafta sonu sabah 9'da salona benimle birlikte girdi. 1.30'da benimle salondan çıktı. O süreçte hep çalıştı. Sıçrama çalıştı, voleybolla gerekli bütün teknikleri çalıştı. Hiç vakit kaybetmedi. Hedefine kilitlenmişti. Çok küçüktü ama ben şaşırıyordum. Ben gidiyordum, o da salondaydı. Çok çalıştı. Bu işi yapacağı o zamandan belliydi.